Dekontlarıyla da sabit olduğu üzere talebiniz üzerine şahsınıza gönderilmiş bu paraları bu gece acilen hesabıma geri göndereceksiniz. Benden yalvar yakar istediğiniz yoksa tefeciden büyük faiz alacağım diyerek sadece insani duygularla acıdığım için size göndermiş olduğum bu 16 bin lira hesabıma yatacak diyor Bülent Ersoy. Hakikaten adam 16 bin lira aldı, 1 milyon liralık rezil oldu. Berkay Tuncer kim bilmiyorum ama buradan Bülent Ersoy'un nasıl parasının peşinde olduğunu, Türkiye'de nasıl enteresan bir sistem içerisinde yaşadığımızı, tahsilat biçiminin nasıl başka bir yere <laughs> döndüğünü hep birlikte anlamış oluyoruz. Yani artık sosyal medyadan insanlar, sosyal medyanın gücü de bu, doğru ve eğri bağlamında da ilginç bir tablo. Sosyal medyada bir oyuncu arkadaşımız gözyaşlarıyla meselelerini anlatıyor ve biz orada bir tablo görüyoruz. Ekranda hayran olduğunuz isimlerin yanında çalışan arkadaşlarımıza nasıl zorbalıklar yaptığına tanık oluyoruz. Öte taraftan yine başka bir mesele oluyor. O meselede ne? Bir başka oyuncu arkadaşımız zaten kendisinin ve benzer kişilerin garnitür olarak kullanıldığını bize söylüyor. Aradan birkaç gün geçiyor, yine sosyal medya meselesinde bir başka tablo ortaya çıkıyor. Mesela bir meslek birliği sorunu burada yine kıyasıya anlıyoruz, görüyoruz ve artık borçlarını tahsil etmek için insanlar bu yöntemi de uyguluyor. Tabii bu yöntemler bir açıdan kamuoyu oluşturmak bağlamında ilginç gelebilir. Evet, insan ya bak böylece hem hukuki sorunların olduğu dönemde hem de insanların iktisadi koşulları ya da sesini duyurma bağlamındaki işte etik meseleler karşısında bir yöntem bulmuş oldukları için sevinebiliriz. Ama öte taraftan vahim bir durum olduğunu da kimse gözden kaçırmasın. Nedir o vahim durum? Türkiye'de insanlar bu yolla güçlü olanın güçsüzü ezebileceği bir yapı da kurmuş durumda oluyorlar. Ancak Bülent Ersoy tabii tam da Bülent Hanımlığı yapıyor. Bunu yazıyor. Bu gece diyor. Bu gece bu para hesaba yatacak. Şimdi herkesin merak ettiği mesele bu. 100 yılın tehdidi karşısında bu gece bu para, bu gece bu para yatacak denilen para yattı mı? Neden bunu söylüyorum? Valla eğer bu para yattıysa şu anda Bülent Ersoy'un eline düşmüş olan herkes tir tir titriyordur. Çünkü bu işler öyle şakaya gelecek işler de değil. Bülent Hanım'a uyguladığı bu ne diyelim sosyal medya mafyatik yönteminden dolayı yarın bir gün başkaları da başvuruda bulunabilirler. Büyük isimlerin yaptıkları bu işler enteresan işler. Bülent Hanım'ı gönderiyoruz. Ağzımızı da çok fazla açmıyoruz. Ne olmaz ne olur. Evet. Bir diğer meseleye geleceğiz. Sonra da saatlerimiz yavaş yavaş 30'u gösterdiğinde bu Türkiye'nin en önemli meselesine geleceğiz. Fakat hatırlatalım, Dilan Çıtak adlı hanımefendi, İbrahim Tatlıses'in kızı hanımefendi geçtiğimiz günlerde bir kaza yaptı.
Pardon, kaza yapmadı. Bir çeviriye polis çevirmesine uymadı. Ardında da olanlar oldu. Şimdi Dilan Çıtak diyor ki ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım. Bana ünlü olduğum için böyle yapıyorsunuz diyerek tepki gösteriyor. Konuya dair İbrahim Tatlıses'ten kızı için açıklama geldi. Hani kabul etmiyordu. Ne oldu şimdi? Çok şey var söyleyecek de fermuar. <laughs> Fermuarmış yani ağzımızı kapattık diyor. Söyleyecek çok şey var diyor. Kızı da işte ben ünlü birisiyim. Benim yüzümden İbrahim Tatlıses'le olan diyaloğum yüzünden bu böyle oldu deniyor. Bakın meselenin ben biraz perde arkasının ifadesini de öğrendim. Onu da sizle paylaşmak istiyorum. Olayın vahametini anlayacaksınız. Dilan Hanım anlaşılan o ki Bodrum'da tabii ünlü birisi tırnak içerisinde öyleymiş. Araba kullanırken bir polis çevirmesine takılıyor. Polis de bir ihlalde bulunduğu için ceza yazıyor. Ceza yazdıktan sonra polis Dilan Hanım gidiyor. Sonra Dilan Hanım lan diyor ben niye bu cezaya maruz kaldım diye geri dönüyor. Polisle konuşup polisten bu cezayı iptal etmesini istiyor. Şimdi burası hiç anlamış değilim. Yani siz trafikte ceza yedikten sonra polisin zaten böyle bir iptalde bulunamayacağını bilirsiniz. Hangi kafa, hangi mantık, hangi tablo geri dönüp polisten ya bunu iptal edelim diye döner. Bunu ister anlamış değilim. Yani kaç para olursa olsun ceza, insan dönüp bunu ister mi? Yani madem çok ünlüsünüz, madem büyük bir servet sahibisiniz, ödeyin cezanızı, hayatınıza devam edin. Yok böyle olmuyor. Bu artık oradaki ikili diyaloğu bilmiyorum. Ancak oradaki polis Dilan Çıtak'ın herhalde söz ederken ya ben işte Dilan Çıtak, İbrahim Tatlıses'in kızıyım, siz bana böyle ceza yazdınız falan gibi bir ikili diyalog olduğu zaman polis de hanımefendiden gıcık kapıyor halk tabiriyle. Dolayısıyla aralarında bir gerilim oluyor. Yani polisin de bu söylemden rahatsız olduğu açık. Dolayısıyla bu polisin söylemden aşık can sıkıntısı yaşadığı belli. Bunun üzerine artık nasıl bir diyalog oluyorsa Dilan Çıtak anladığım kadarıyla öfkeli arabasıyla kalkıyor. O sırada gitmek istiyor. Gitmek isterken polis durdurmaya çalışıyor. Dilan Çıtak'ın polisi ezmek istediğini ben kendi payıma düşünmüyorum. Üzerine sürüp oradan gitmek istiyor. Tabii ki durması gerekiyor. Ancak polis biraz Amerikan filmlerinde olduğu gibi şak diye çıkartıyor, silah çekiyor. Tabii bu çok tehlikeli silah çekmek. Çünkü silah çekildiği zaman patlayabilir. O gerilim, o gıcıklık hali bu hale geliyor ve toplanıyor. İfadesine gelince Dilan Çıtak ifadesinde şunları söylüyor.
Ben polise yardımcı olmak niyetiyle arabamı biraz ileri götürüp sağa çekecektim. Polisin görevini engellemek istemiyordum. Türk polisine saygım büyük. Ben de Türk polisine saygımdan dolayı zaten ona yardımcı olacaktım. Kaçmak, göçmek, herhangi bir şekilde polise saygısızlık yapmak gibi bir niyetim yok gibi böyle uzun uzun şeyler söylüyor. Özellikle burada yardımcı olmak sözcüğü çok önemli ya da cümlesi. Dolayısıyla ondan sonra salıveriliyor. Yoksa gözaltına alınması, tutuklu yargılanır mıydı bilmiyorum ama gözaltında olması kesin, kaçınılmaz bir tabloydu. Bunun da altını çizelim. Peki ne oldu? Yani Türkiye'de nasıl bir tablo içerisinde yaşadığımızın bir diğer göstergesi de bu oldu. Yani ben İbrahim Tatlıses'in kızı olduğum için bana böyle yapıyorlar demekten tutun. Ben ünlü olduğum için bunlar başıma geliyor demekten tutun. Polise yönelik takınılan bu acayip tutumun sebebini ben hiç anlamış değilim. Yani cezanı ödedin git. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Polisin hani orada bağırıyor ya beni öldürmek niyetiyle buraya geldim falan. Yani ben öldürmek niyetiyle oraya geldiğini düşünmüyorum. Ama ne olursa olsun polis de silahını çektiği zaman normalde polis istese silahını çekmeden hemen sinyal telsizden şeyini verip ne diyor o plakasını verip zaten bir sonraki şeyde gözaltına da alabilir. Ancak polis burada arabada uyuşturucu olabilir, silah olabilir, arabada bir başka gizli, kaçak, kanun dışı bir şey olabilir. O bağlamda arabayı mutlaka durdurmak istiyor ve durdurmayı da başarıyor. Toplama baktığınız zaman Fırat da söylüyor. Bu tartışmada kim haklı dersiniz? Bence polis haklı. Bu meselede polisin herhangi birisinin imtiyazı üzerinden bir tutum takınacağını düşünmemiz doğru değil. Nitekim nihayetinde Dilan Çıtak da biraz da korkarak aman diyor lan başımıza ne işler geldi. Hal buraya doğru dönüyor. Memleketimizin hali pürmelali bu.